Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi Roblox nasıl indirilir size onu göstereceğim. Eğer bu tarz videolardan gelmesi için kanala abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi ilk önce Chrome'umuzu açıyorsunuz ve buradan çıktı ama ben direkten yine yazayım. Roblox yazıyorsunuz. Kayıt olmanız gerek. X T giriyorsunuz. Bu arada çok yaşa kardeşim diyorum.
Ee, sen de gör kardeşim. Ee, nasılsınız arkadaşlar?
İnşallah iyilerdir. Bu arada bana bir istek gelmiş. Tamam kanka. Yani her, hepiniz bana istek atıyorsunuz. Bunları tek tek kabul edeceğim bu arada. Onu da size söylerim. Ee, tamam. Ee, o zaman şimdi ne yapalım? Ha, nasıl yükleniyor size onu göstereyim. Buradan kayıt olmanız gerek. on üç yaş büyük yapmıştım ben. Rastgele salladım. Şimdi buradan Brookhaven R P istediğiniz bir oyunu oradan açıyorsunuz. Roblox ana sayfasından. Oturum açtıysanız en kolayı zaten. Ben oturum açmıştım, silmiştim ama. Sonra Minecraft oynamıştım. Bu arada Minecraft'ı silmeyeceğim. Ee, şu an yeni bir e, videom yükleniyor. Sonra buradan e, geliyorsunuz. Brookhaven R P. E, bunu tamam deyin. Sonra bunu buradan kapatacaksınız. Evet. Microsoft Mi Huh, tamamdır. Neyse onu boş verin. Sonra size böyle bir ekran karşılayacak. Download and install Roblox tuşuna bir kez sol klikle basıyorsunuz ve sol alt köşede Roblox Player Launcher Exe o dosyaya sol klikle bir kez basıyorsunuz. Bekliyoruz. Bekliyoruz abi. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Tekrar bekliyoruz. Şu an kuruluyor. Evet. Şu an kurulmasını bekliyorum. Evet. Connecting to Roblox. Yani Roblox şu an kuruluyor. Roblox kurulacak. Kardeşim yanımda Roblox'u çok e, istedi. Ben de yükleyeyim dedim.
Ama sen de tercih ettin.
Roblox. Aynen ben de tercih ettim. Bu arada Minecraft ve Roblox'a devam edeceğim. Silmeyeceğim. Yani Roblox ve Minecraft'ta devam ederiz. Arada bir belki Brawl Stars falan oynarız.
Arkadaşlar, Roblox'un içinde G T A beş. Biliyor musunuz? Yani G- G T A beş yüklemeniz zor geliyorsa Roblox'u yükleyin kolayca. Oradan da G T A beş yazın çıkar.
Aynen.
Bir keresinde ben bir keresinde ben açmıştım.
E, yazıp çıkar.
Araba almaya çalışmıştım. Olmadı. Biz de çıktık.
Aynen. Bu arada size şöyle söyleyeyim. Roblox'un içinde G T A beş var ama Ee, G T A beş var ama G T A beşi oynayamıyoruz. Yani bir tane mesela ben Roblox'ta G T A beş haritasını açtım, tasarlamışım. O gerçek olmuyor. Yani e, normal G T A beşi indirirseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Roblox'un içinde G T A beş var ama sahte serverlar var. O yüzden onlara kanmayın, sizi dolandırabilir. Biz dolandırmayan server'a girdik ama yalan olduğunu anladım. Ben zaten biliyordum ama kardeşimin hevesini kırmayayım diye böyle yaptım. Ee, ama G T A beşi Epic Games'tan yükleyebilirsiniz. Neyse. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Neyse, kurulduktan sonra Roblox is ee, bu şekilde falan şey var. Buna ok diyorsunuz. Okey dedik. Bekledik, bekledik. Şu an açılmayacaktır. Şimdi çıktık. Buradan Roblox Player ve Roblox Studio geldi. Şimdi ben Roblox Studio'yu buradan hep siliyorum. Sizin de silmenizi tavsiye ederim. Silin yani. Zaten Roblox'un içinde Roblox Studio var. Roblox Player. Ee, bunu buradan yeniden adlandır diyorum ben. Roblox Player'ı silip sadece Roblox sade yazıyorum. Ee, Roblox yazdım. Bunu da buraya koydum. Sonra geri dönüşüm kutusuna girdim. Buradan bazı çektiğim videolar ve, ve, ve Roblox Studio. Bunları sildim. Evet, bu sekiz öğeyi kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz? Evet dedik ve silindi. Buradan çarp dedik. Burada benim videom yüklendikten sonra zaten olacak. Neyse, ee, sonra isterseniz bir bakalım Roblox açılıyor mu diye. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. İsterseniz hatta şöyle Roblox'a hızlıca girelim. Şöyle Roblox Roblox dedim. Buradan da ee, şöyle seni kopyalayayım kanka. Kopyaladık. Buradan kısa yol ekle. Ad Roblox U R L'yi yapıştır. Enter'la ve Roblox burada geldi. Artık oradan da açabiliriz. Bu arada Tunahan'la Roblox videosu çekeceğiz. Artık çekemiyoruz ama <laughs> kusura bakma Tunahan. Şimdi Brookhaven giriliyor mu diye bakacağım hızlıca. Ve sonra videoyu kapatacağım. Bu videodan sonra da yani şu an video gönderiyorum. Ondan sonra da bu videoyu gönderirim zaten. Siz şu anki görüyorsunuz. Starting Roblox şu an e, Roblox açılıyor. Daha yeni yüklediğimiz için açılması birazcık şey oluyor. Daha basmayacaksınız. Daha yükle tuşuna falan basmayacaksınız. Bekliyorsunuz. Biraz bekletmesi normal. Ve şu an gördüğünüz gibi ana sayfasına girip direkt oyundan çıkacağım. Zaten e, oyun açıldı.
Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi bu şekilde açıldı. Göstermeye daha gerek yok. Zaten açıldı. Siz oyununuza girip rahatça oynayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Tunahan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmi Tunahan Gaming, büyük harflerle yazarak onun kanalına abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.